Boncuklu silah nasıl ateşlenir? Mermisi nasıl yerleştirilir? İlk baş bunlardan olması gerekiyor sizde. Şimdi yeşil gibi şeyler de olabilir. İlk baş şuradaki düğmesine basıyoruz. İçinde en baş mermi oluyor onu. Biz yerleştiriyoruz. Ben için biraz böyle kaçtım. Sorun olmaz. Böyle mermiyi yerleştiriyoruz. Sonrasında koyuyoruz. Düğmeye basmamıza gerek yok. Sonrasında çekiyoruz. Benimki biraz bozuk. Genelde boş çıkıyor. Dolu çıkması için böyle pratik yapıyorum. Ama birinci bu, bu boş çıkıyor. Ve olmadı. Sonunda oldu.